Fethiye Viva Hotel salonundaki tavla turnuvasına başta İzmir, İstanbul ve Ankara'dan olmak üzere Bursa, Antalya, Muğla, İzmir ile çevre il ve ilçelerden yoğun katılım oldu. İki gün sürecek tavla şampiyonasına Türkiye Tavla Şampiyonları Zafer Taş, Kemal Karaca ve İstanbul Tavla Şampiyonu Tuhan Topkaç ve diğer bölgelerden tavla sporcuları katılıyor. Eşleşmelerin program üzerinden yapıldığı turnuvada on sekiz tur üzerinden üç hatlı olarak oynanıyor. Şampiyonada dereceye girenlere çeşitli ödüllerinde verileceği turnuvada Hatay'daki depremzedeler için de fon oluşturulup katılım ücretlerinden bağışlar sağlandığı belirtildi.
Şimdi Fethiye'ye e, geldim. Çok güzel bir etkinlik. Çok güzel çalışmış arkadaşlar. Benimle de görüştüler. Şu anda e, Türkiye'de Modern Tavla'nın kitabını iki yıl uğraştan sonra Kültür Bakanlığı telif hakkıyla ben yazdım. Turnuvalara çağırıyorlar arkadaşlar. Özellikle Ankara'dan geliyorum. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir'den ziyade böyle yerlere gelmek beni daha mutlu ediyor. Çünkü biz tavlayı milli oyunumuz olarak değerlendiren bir milletiz. Ama modern tavla şu anda bir tek bizde şey, geleneksel tavla, özür diliyorum, eski vidosuz, küpsüz oynanan geleneksel tavla bir tek e, Türkiye'de kaldı ve Orta Doğu'nun bazı geri kalmış ülkelerinde kaldı. Küp şudur. En modern şekliyle küpü göstereyim. Katlamalı iki, dört, sekiz diye. Şimdi bunu icat eden İranlar dahi büyük hata kalktı. Şu anda dünyada neredeyse ilk sıradalar. Ama biz yine ödün vermiyoruz. Geçen sene milli takım halinde dünya şampiyonu olduk online'da diyelim. Şimdi e, modern tavla, geleneksel tavladan modern tavlaya geçişte büyük sıkıntılar yaşıyoruz biz. Neden? Biz yetişen Türk insanı olarak vurma, kırma, ok atma, silah kullanma, o gelenekten geldiğimiz için oyuna da yansıyor, her şeyimize yansıyor. Tavlada da. Açık gördün mü vuruyoruz, kırıyoruz. Yedi kapısını alıyoruz. Yedi kapısı dediğim altı, ilk altı kapıdan sonraki. Hayır, ondan önceki en önemli kapı beş kapıdır. Altın kapı denir bunda modern tavlada. Onu arasındaki farkları dünyadaki e, tavlayla eşdeğer bunu yapabilmek için en sonunda benim kırk yıllık geleneksel tavla deneyimimi iki yıllık pandemi sürecinde evde kalmam nedeniyle, yoksa yazamazdım. Bu kitabı yazdım. Eski küpürler, eski şampiyonluklarımı da değerlendirerek e, katkıda bulunmak istedim.
İstanbul'dan geldim iki bin on yedide Fethiye'ye. Ee, Daha önce orada modern tavla konusunda e, iki bin sekizden beri İstanbul bünyesindeydik. Oradan aldığımız e, Terbiye veyahut da oynama usulleri, onları getirdim, geldiğimiz yerde e, arkadaşlara aktarmaya çalıştık. Sağ olsunlar, onlar da kabullendiler. Bir şekilde benim tecrübelerimle buralara gelmeye başladık. Şimdi bir kulübümüz var, Fethiye Tavla Spor Kulübü diye. Eşim Gamze Demirkol Özdağ da yine aynı bizim e, kulübümüzden, Stalder Kulübü'nden eşim. Oradan tanışıp evlendiğimiz. E, kendisinde bana vermiş olduğu büyük destekten dolayı bu şekilde e, turnuvalar yapmak ya da sosyal etkinlikler yapmak için çabalıyoruz. Bu da bizim Fethiye'de e, Türkiye çaplı, e, yani Türkiye'nin değişik yerlerinden gelen arkadaşların katıldığı bir turnuva olarak ilk tecrübemiz. E, Fethiye'de zaten e, aktif olarak tavla sporu yapılmakta. E, inşallah bundan sonraki süreçlerde e, daha güzel turnuvalar gerçekleştireceğiz. E, hocamız var, Doğan Güler hocamız. Bize yapmış olduğu yazılım sayesinde de kendi e, skorlarımızı takip edebildiğimiz, maçlarımızı e, listeleyebildiğimiz bir programımız da var. Kendisine de buradan çok teşekkür ediyorum.